Araştırmaların önemli bir e, bileşeni sondajlar arkadaşlar. Sondajları genel olarak e, dönel ya da rotari ve e, darbeli olmak üzere iki kısma ayırıyoruz. Dönel sondajlar hem zeminde hem kayada, darbeli sondajlar yine hem zeminde hem kayada uygulanabilen e, sondaj yöntemleri. Şu e, gördüğümüz resimde ne var? Bir karotiyer var. Karotiyer, karotun uç kısmında e, elmaslar gömülü bu metal içerisine. Çok sert bir e, malzeme. Ne yapıyor? Şuraya bakacak olursak kesitte bu kısımlar kayayı aşındırıyor. Silindirik e, karot kaya numunesi içeri doğru ilerlemiş oluyor karotiyer kayayı deldikçe. <clears throat> Bir karotiyerden ayrıntılı, detaylı ya da kapsamlı biraz daha karotiyerden bir görünüm. Burgulu sondajlar dönel sondajların bir çeşidi ve zeminlerde kullanılırlar. Şöyle ki e, helezonik burgular bu mekanizma aşağı doğru ilerlerken ne yapıyor? Kuyudan zemini dışarı çıkarıyor. Bunların iki çeşidi var arkadaşlar. Burgulu sondajların. Bir, deliksiz burgular. İki, içi delik burgular. E, deliksiz bur, bul, bul, bulgular, e, deliksiz burgularda, deliksiz burgularda dilim dolaştı. E, şu orta kısımda delik yok. Delikli burgularda orta kısımda delik var. Deliksiz burgularda şöyle yapılıyor. E, takımla ilerliyorsunuz zemine aşağıya. Bunlar kayada çalışmaz görecek, anlamış olduğunuz üzere. <clears throat> Numune alacağınız derinliğe geldiniz diyelim onuncu metre. Tüm takımı çekiyorsunuz. Tabii takımı derken bu bunların uzunluğu şu parçaların bir buçuk metre falan şu burguların. E, ve birbirlerine şu kısımlarda bağlantı yerlerinde civatayla ekleniyor. Bunları sök tak e, zahmetli iş. on metre derinlikte numune alacaksak tüm takımı yukarı çekiyoruz. Numune alıcı seti ayrıca kuyu içerisine indiriyoruz. Ve bu işlemin otuz kırk metrelerde yapıldığını düşünün. Çok zor bir işlem. Buna karşılık e, delikli burgu yönteminde <clears throat> takımı sürekli e, sürüyorsunuz zemine. Numune alacağınız derinlikte duruyorsunuz. Numune alıcı düzenek e, burgunun ortasındaki delikten şuradan yani sürülüyor aşağıya. Uçtan çıkıp zemine batarak numune alıyor. Bunun avantajları şu. <clears throat> Tüm takımı yukarı çekmek zorunda olmadığınız için daha seri, yani daha hızlı, bir günde daha fazla metraj yapabiliyorsunuz. İkinci önemli faydası kuyunun göçmesini engelliyor. Muhafaza borusu vazifesi görüyor.
Deliksiz burgu, burguda bu avantajımız yok mesela. Evet, ama tabii çok daha pahalı bir sistem. Darbeli sondajlar, e, zeminde darbeli sondajlar Avrupa'nın bazı yerlerinde yapılıyor ama Türkiye'de ben yapıldığı bir, bir uygulamaya rastlamadım bugüne kadar. Devam ediyoruz. Özel numune alma yöntemleri zeminden. Şunlar yine e, kayada, kaya matkapları bunlar. E, bunlarla karot alamıyorsunuz. Bu kayayı tamamen kemirerek iş yapıyor. Tijlerin ucuna iliştiriliyor. Bu, bunlar yüz seksen derece ters dönmüş vaziyette düşünmeniz gerekiyor kuyuda. Kaya kırıntıları suyla yukarıya taşınarak jeolog kuyunun başında hangi formasyonu geçiyorsa o, onun kırıntılarını toplayıp tanıyıp e, kuyu loguna kaydediyor. E, sondaj kuyusu e, sayısı, sondaj kuyu sayısı ve derinliğimiz ne olmalıdır? Bunun cevabını ben size yardımcı kitaptan <clears throat> vereceğim. Şöyle, heh, burada. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> Geoteknik Mühendisi e, İlkeler ve Uygulamalar kitabı Coduto'nun çevirisi. E, yeraltı koşullarının kaliteli e, ve tek düze oluşuna veya olmayışına bağlı olarak e, binanın ya da mühendislik yapısının oturacağı alan için sondaj sayıları şu şekilde verilmiş. Mesela ne diyelim, yirmi katlı bir e, apartman inşa edilecek. Oturumu işte bin beş yüz metrekare. Yeraltı koşulları kötü kaliteli veya düzensizse, yani zemin özellikleri çok sık mesafelerde değişiyorsa, sıkıntılı zeminler varsa iki yüz metreye bir sondaj, iki yüz metrekareye bir sondaj derseniz bin beş yüz metrekare ne yapar? yedi sekiz tane sondaj yapar. İşte şu şartlara göre bu sayılar değişiyor. Bu şekilde e, mühendislik yapısını inşa edeceğimiz alan için kaç tane sondaj gerekli? Bunu bu e, ölçülere göre, ölçütlere göre belirliyoruz. Bir de bu örnek problemi çözelim. Bunun benzerini illaki soracağım. Sondajın derinliği ne olmalı? Sondajın derinliği apartman tipi binalarda kat sayısına göre şu şekilde bulunur. S kat sayısını koyuyoruz buraya. Yine yeraltı koşullarının iyi, orta, kötü kaliteli oluşuna göre formülümüz değişiyor. D temel derinliği, mesela yine apartman için konuşacak olursak yirmi katlı apartmanda eğer üç kat bodrum olacaksa sığınakla vesaire ve bunu on metre gibi düşünebilirsiniz. Ee, barajsa bu barajda değişiyor tabii. Baraj yüksekliğinin bilmem ne kadar kadar olmalı diye. O, bunlar daha çok bu, bu öngörüler zemin için. Şu problemin benzerinin e, karşınıza geleceğinden emin olabilirsiniz. Dolayısıyla ben kendi çözümünüze bırakıyorum. Gel gelelim e, Araştırma çukurlarına. Araştırma çukurları e, ne zaman gerekli? Yapı yüksekliği fazla olmadığı zaman tek katlı evler, iki katlı evler veyahut da karayolu geçişlerinde, karayollarında biliyorsunuz e, düz arazide giderken sadece bir e, kaba malzeme serilir temel altı diye. Onun üzerine ince malzeme serilir ikinci temel altı. Onun üzerine asfalt vesaire. Bu yük çok az olduğu için sadece işte e, karayolu kaplamasının alt kısmında şey olur mu? E, nedir? Şişebilir zemin var mı? Donduğunda tehlike oluşturacak zemin var mı? Gibi bu şeylere bakılır, e, özelliklere bakılır. Derinlikleri çoğu zaman beş altı metre ile sınırlıdır. E, mesela <clears throat> şurada gördüğümüz araştırma çukurları, şuna bakalım. Ters kepçe ile açılır. Bunun zaten kapasitesi beş altı metreden fazla değil. Kuyuya jeolog girer, gördüğü şeyleri düşey istikamette, düşey yönde değişimleri rapor eder. Şöyle bir araştırma çukuru logunda neler olmalı diye bir sorumuz var kısa sınavlarda. Onun cevabı burada. Efendim. Şimdi bir de e, şeyde e, paleosismoloji çalışmalarında bir fay hattını kesen şöyle hendekler açılır. Jeologlar e, duvarda incelemeler yaparlar. Bu hendek ne kadar darsa göçme tehlikesi o kadar fazla. Ee, onu diğer kitabın üçüncü bölümünde anlatacağım. Evet, sondajlardan e, numuneler alırız arkadaşlar. Arazi araştırmaları sırasında sondajlardan ve araştırma çukurlarından numune alırız. Bu numuneleri biz örselenmemiş numuneler ve örselenmiş numuneler diye e, ikiye ayırırız. Örselenmemiş numuneleri Shelby tüpü, Shelby tipi demiş, siz kafanızı karıştırmanız. Shelby tipi ince duvarlı tüp diyor. Dolayısıyla buna kısaca Shelby tüpü diyebiliriz. Shelby tüpü boyu işte altmış santim, şöyle yaklaşık elli altmış santim. İç çapı yedi buçuk on santimetre arası. Et kalınlığı ince bir tüp boru. Şöyle doldurulmuş hali. Kuyuda e, basılarak hidrolik baskıyla yavaş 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 zemine sürülüyor kuyunun tabi derinliklerinde. Çıkarttıktan sonra ağzı e, parafinleniyor. Doğal su içeriği kaybolmasın diye. Bu şekilde e, örselenmemiş numune diyoruz. Aslında bu e, çok az örselenmiş demek, çok az örselenmiş demek daha doğru. Çünkü e, örselenme sıfır değil bunda. Başka örselenmemiş numune alımı bir hendeğin e, kazının yan duvarından şu şekilde etrafı kazılmış blok şeklinde olabilir veya kazı yamacın eteğinde şurada gördüğünüz gibi Etrafı boşaltılıyor. O, çoğu zaman otuza otuz boyutlarında, otuz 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 en boyu yükseklik. Tülbentle ya da şile beziyle çevriliyor. Parafinleniyor. Bir kat daha, bir kat daha. Bez parafin, bir bez parafin alttan üstten tüm altı yüzeyi küpün şey yapılıyor. Ha, şurada tabii kazı bitince alttan koparıyoruz. Kenarda bunu şimdi günümüzde streç filmle yapılıyor ama daha çok streç film doğal su içeriğini engellemede yetersiz. Mutlaka şile bezi veyahut da tülbent ile birlikte parafin kullanımı gerekli. Bunlara biz örselenmemiş numuneler diyoruz. Örselenmiş numuneler de S P T testi gibi bir e, testte alınan, e, çakmayla alınan e, veya çuval şeklinde araştırma çukurundan alınan zemin dokusunun tamamen bozulduğu türdeki numunelere verilen isimler. Bir devamını bir sonraki videoda anlatalım arkadaşlar. Ha bir de e, arazi araştırmaları, saha araştırmaları sırasında su numuneleri al- alıyoruz. Özellikle beton yapılarda e, yeraltı suyunda sülfat bulunduğu zaman betona e, çok olumsuz etkileri olabildiği için su numuneleri alınıp kimyasal bileşimleri de e, laboratuvarda inceleniyor.